Cep telefonunuz açık mı Ali Bey?
Cep telefonum açık.
Yani mesaj filan gelirse ha, ona bakıyorsun.
Yani hep devamlı 24 saat açıktır ama şu anda arkadaşım.
Ha, bıraktınız mı? Yani onu da o bağlantıyı da kesmişsiniz sonra. Bir tek o vardı, o da yok şimdi.
Yok, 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 telefonum var.
Hayır, yanınızda yok yani.
Sürekli 24 saatte telefonum açıktır.
Bakın herkesin yanında var, herkes boyuna çalışıyor.
Evet. Şey.
Biz buradan şey yaparız.
Biz bakıyoruz aralarda.
Abi benim telefonum yani mesela şeyde yani öyle çok özelliği olmayan, hatta
Biz buralarda.
Basit bir telefon.
yani şey resim bile çekmeyen bir telefon.
Fotoğraf bile çekemez. Sahi mi?
Ali Bey, ilk
Tabii gerçekten.
Sizin.
önce bir akıllı cihaza geçirmemiz lazım.
Tamam, tamam.
Ondan sonra bence sosyal medyayı ve bu etkileşimi kullanacak.
Hatta arkadaşım buradaysa getirsin telefonumu. Telefonum çok ya böyle çok basit basit bir telefon yani.
Ya bir şey soracağım. Yani bu Türkiye'nin
Mesaj.
Verdim o şeyler.
birçok yani varlıklı ailelerinde veya bilinen holding patronlarında eskilerden yenilerde falan çok vardır.
Pardon.
Böyle maddi imkanları olmayanlar bile en gelişmişini hemen alır. Ama sorarsınız, sizin gibi ben çok gördüm. Ya fotoğraf bile çekemeyen cep telefonu kullanmaya devam ederler. Neden bu? Yani tasarruf hala küçüklükten veya geldiğiniz...
Ben şunu merak ediyorum. Onları nereden buluyorlar?
Yok ucuz, ama ucuz demedim yani şey özel, ha yani özel <laughs> fotoğraf bile çekmiyor ama
Ha, ucuz değil. Ya, telefon çek,
Ama altın.
ucuz anlamında ha yani
platin kaplı, <laughs> altın kaplı.
Ne işe yarayacaksa.
Fotoğraf çekemez ama altın kaplı.
ya
Yani pek
Ya bir gör.
yani ya
çekmiyor ama altın falan.
Ama şaka
Ya burada mı o telefon?
Pek çekmiyor ama.
Bir görseydik şunu.
öyle telefon.
tabii şey Öyküm buradaysa, duyuyorsa getirin telefonu burada.
Vallahi yani fotoğraf bile çekemeyen çok pahalı. Çok telefon. Belki mesaj da gelmiştir de onun için söyledim.
Ali Bey şu
Ara ara bakın, serbest burada, eskisi gibi değil. Peki internete giriyor musunuz?
Kesinlikle girmiyorum.
Ya bunu öyle bir söylüyorsunuz ki günahmış gibi.
Ya girmiyor ama yani öyle bir, yani benim şimdi onun başında oturup da yani eğer öyle boş bir zamanım olsa onu daha rahat kendime şey yapıyorum.
Bak, öyle yapmıyoruz. Biz şu anda bakın hem sizinle tartışıyoruz, bu arada tweetlere cevap veriyoruz, onları takip ediyoruz.
Yani
Yani aynı anda bir sürü şey yapabilme haliyle ilgili bir şey o.
vallahi yani.
Yoksa bunun başına gelip eve girip
O aynı anda milyonlarca ev yapıyor. Onunla yetiniyor.
Peki yani siz mesela şöyle söyleyeyim, mutlaka bu kadar Türkiye'yi izlemek zorundasınız.
o konuya girmeyelim.
Türkiye'deki insanların ekonomik, sosyal gelişimini ve doğal olarak da siyaseti de izlemek zorundasın. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı ve elde edeceğiniz sonuçlar sizin iş alanınızda etkili olacaktır. Yani gazete okuyorsunuz mutlaka, öyle mi?
Tabii canım, tahmin ettim ben ne olduğunu.
Tabii muhakkak sabah.
Hayatta vermem.
<laughs>
<laughs>
Telefon geldi ve altın kaplı mı gerçekten?
Telefon, fotoğraf çekmenin dışında bu şu anda bir garanti. Bankaya koyun, 3 yıl sonra çoluk çocuk toruna yeter yani.
Ama bir dakika, onu vermezsin
Neyse
Da.
ama
markasını falan görmeyelim de.
Yok, görmeyin siz.
kullanmazsın da.
Tamam.
Ama yani belli zaten.
Ama altın kaplı gerçekten.
Acı dolu bir telefon. Gerçekten dünyanın en pahalı telefonu.
Yanılmadık yani. Yanılmadık.
Ama bir şey söyleyeceğim. Mesela ben dünyanın en zengin insanı olsam, şunu bana hediye etseler, yalvarsalar ki isterseniz deneyebilirsiniz. <laughs>
<laughs> Hediye etmeyi deneyebiliriz.
Kullanmam. Hediye.